İçimden İnsanlar Düşüyor. Demet Özdemir, Notabene Yayınları. Gürül gürül bir ses Demet Özdemir'in sesi. Hayat gibi çok renkli, dolaysız ama oyuncu, konforsuz alanlarda acının olduğu kadar mutluluğun da en yalın haliyle yaşandığının farkında, caddelerden yarı karanlık sokaklara da sapmış, o sokaklarda dolaşmış bir ses. Öyküleriyle başka insanlara ve başka hayatlara bir çırpıda karışırken, okur için de bu karışma halini bakma ya da seyretmenin ötesine geçiriyor. Kimse kimseyi seyretmiyor kitapta. Düşen içimizdeki kuyuya düşüyor, kalan o çığlıkları duysun istiyor yazar. Öykü kahramanlarının kimi doğduğu coğrafyanın acımasız koşullarının kurbanı, kimi seçmediği yoksul bir hayatın, kimi gerçeklerin, kimi hayallerinin. Görmezden gelinseler de yanı başımızda tüm gerçeklikleriyle duruyorlar. Kağıt toplayıcısı Arif, Hüdhüd kuşunun kılavuzluğunda elini kana bulayan Emrullah, Kıraçtepe'deki yıkıma direnen Yusuf, hayalleri yaşamını sığdırdığı terzi atölyesinin dışına taşan Zerafet, devlet babadan kaçmaya çalışırken horoz olan Mehmet, soğuk bir gecede sokağa çıkma yasağının ortasında geçmişini aylak ayak seslerinden takip ettiğimiz adam ve diğerleri. İçimden İnsanlar Düşüyor, Demet Özdemir'in güçlü kaleminden hayatın içinden çıkıp gelen, zaman zaman düşle yoğrulan öykülerden oluşuyor. Korku ve Titreme, Gulam Hüseyin Saedi, Yapı Kredi Yayınları. Yavaş yavaş misafir odasına doğru gitti. Gölgesi de kendisini takip etti. Odadan güzel bir koku geliyordu. Denizden Salim'e seslendiler. Salim arkasını dönüp baktı, kimse yoktu. Kibrit kutusu büyüklüğünde bir cihaz ufukta hareketsiz öylece duruyordu. Salim usulca parmak uçlarında yükseldi. Başını uzatıp pencerenin bir köşesinden misafir odasının içine baktı. Modern İran edebiyatının en önemli isimlerinden olan Gulam Hüseyin Saedi, bu kez korku ve titremeyle, gerçekçilikle büyülü gerçekçiliğin iç içe geçtiği bir iklime götürüyor okurunu. Balıkçılıkla geçinen küçük bir kıyı köyünde yaşanan gizemli olaylar yer alıyor Korku ve Titremede. Deniz kültürünün yaşamını biçimlendirdiği köy halkı, kimi zaman komik, kimi zaman üçkağıtçı, kimi zaman da çocukça bir saflıkla ama hep cahilce ve korkuyla hareket ediyor. Korku ve Titreme, büyülü gerçekçiliğin güçlü kalemi Saedi'nin sıradan diyaloglarla olağanüstü bir atmosfer yarattığı, gerçekle gerçeküstü arasında gidip gelen özgün yapıtlarından biri.
Doppler Etkisi, Ömer Burçin Özkişi, Kaos Çocuk Parkı Yayınları. Pazarla pazartesi arasına gerilen çamaşır teline asar kendini beyaz yakalı depresyonlar. Doppler Etkisi, Ömer Burçin Özkişi'nin Bir Bedende İki Cambaz ve Zamanın Kül Dediğinden sonra yayınlanan üçüncü şiir kitabı. Doppler Etkisi, gündelik hayatı ironik bir dille harmanlayan şiirlerden oluşuyor. Özkişi, özelle genel arasındaki karmaşık ve çelişkili ilişkileri, ideolojik politik görüngüleri şiirin prizmasından geçirirken ağırlıkla ironiye yaslanıyor. Özkişi, Doppler etkisinde geleneksel şiir dilinin argümanlarından besleniyor olsa da, yeninin peşinden bir an bile ayrılmayan, anlam ve görmeyi yeniden düşünmek için güzel bir okuma olanağı sunuyor. Sinemanın Teorisi, Soner Sert, Yordam Kitap. Sinemanın teorisi, başlangıcından günümüze sinemaya katkı sunan, fikirleriyle bu sanat dalının büyümesinde, gelişip serpilmesinde etkisi olan teorisyenlerin çalışmalarını merkeze alıyor. Metinlerinde yeni ufuklara kapı aralayan bu teorisyenler, sinemayı betimlemeye ve açıklamaya yönelik ilke ve kuralları saptamakla yetinmiyorlar, gelişen teknolojilere bağlı olarak sinemanın gelecekte nasıl yön alacağını da tartışıyorlar. Sanatı bizzat icra edenlerle sinemaya gönül veren izleyiciler üzerinde belirgin ve silinmez etkiler yaratıyorlar. Soner Sert tarafından hazırlanan ve alanında yetkin yirmi yazarın katkısını içeren bu seçki, sinemanın ilk teorisyeni Hugo Münsterberg'den sinemanın son teorisyeni Lev Manovich'e uzanan görkemli bir köprü kuruyor. Eisenstein, Pudovkin, Vertov, Brecht, Zavattini, Bazin, üçüncü sinema anlayışı, Metz, Deleuze, Žižek bu köprünün ayaklarını oluşturuyor. Her teorisyen kitapta farklı yazarlar tarafından ele alınıp değerlendiriliyor. Sinemanın teorisi, çeşitli kavramsal çerçevelerin ışığında hem sinema bilginizi hem de sinemaya olan sevginizi tazeleyecek.